Sonraki hissemiz T G S dış ticaret. Bakın burada da solda bir zirve, başka bir zirve yok. Burada da hemen bir kompozit bakalım. Evet. Burada soldaki zirveleri işaretleyelim. İlk hedefimiz yüz dokuz. Bir sonraki hedef çok uzak. iki yüz altı iki yüz üç seviyesi. Fakat orasını çok makul görmüyorum. Endeksin gidişatına göre tabii ki gerçekleşebilir ama burada endeksin gidişatının ne olacağı çok önemli bizim için. Bizim, bizim burada ilk hedefimiz yüz dokuz olacak arkadaşlar T G S A S için.